Barkat'ı buldun mu?
Peki ya Nasır Han? Onu bulduğumuz zaman eminim Barkat'ı da kolayca buluruz.
Hey, siz ikiniz neden orada dolanıyorsunuz? Çabuk hazırlanın. Nikah sırf sizin yüzünüzden gecikiyor. Feruz, Abdül'ü soyunma odasına götür. Kuşbu, Sayra'yı hazırla. İkisi de hemen hazır olsun.
Çabuk hazırlan. Sen hep geç kalırsın.
Senin kadar değil.
Ne oldu Mirhan? Nikah neden bu kadar gecikti?
Evlenmek için sabırsızlandığını biliyorum. Ancak biraz daha bekle. Birazdan törenler başlar.
Bak, çok dikkatli ol. Onların bu durumdan haberi olmuş. Her an buraya gelebilirler.
Bırak gelsinler. Ben hazır. Ben hazır.
Yine de dikkatli
को मेरे यकीन ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
जब भी लाएगी जिंदगी खुद उसको ढूंढ के, पहचानेंगे हम एक पल में आंखें भी मूंद के।
Evet, ne düşünüyorsun hanımefendi?
Hiçbir şey.
Sen bir şey mi düşünüyorsun?
Hayır, hem de hiç. Boş harcayacak zamanım yok.
Bizim nikahımız sonuncu olacak. O zamana kadar Barkat'ı bulmamız gerekiyor.
Barkat diye sesleniriz. Mutlaka buna bir tepki verir. Her neyse. Bizim burada nikah kıyafetleriyle oturmamızın hiçbir önemi yok.
Hayır, bunu sakın yapma. Eminim oteldeki adam Barkat'ı aramak için buraya geldiğimizi Nasır Han'a söylemiştir. Adını seslenirsen Barkat'ı gizlice buradan çıkarabilirler. Bunca sıkıntıdan sonra ona bu kadar yaklaşmayı başardık. Şimdi bir hata yaparak bu fırsatı kaçırmayalım.
Ben bunu sadece amacımız Barkat'ı bulmak diye söylüyorum. Ama bu törenin içinde sıkışıp kaldık böyle.
O yüzden insanlar en nefret ettikleri şeyin sürekli onların başlarına geldiğini söylerler. Tıpkı bunun gibi. Nikahlardan o kadar nefret ediyorsun ki ikinci kez evlenmen gerekiyor. Üstelik aynı kızla.
Aliya, yine çok yanlış düşünüyorsun. Asıl senin nikah tutkun nedeniyle buradayız. Sakın unutma, bir şeyi çok arzu ettiğin zaman bütün evren onu gerçekleştirmek için seferber olur.
Hala Om Shanti Om filminin etkisinden çıkamamışsın.
Bak, ben zaten çok gerginim. Onu bir daha asla kaybetmek istemiyorum.
O zaman Allah'a güven. Barkat'a bu kadar çok yaklaştık. Onu kesin bulacağız.
Bayım, evlenecek çiftler birbiriyle çok uyumlu olmalı, öyle değil mi?
Elbette.
Benim gelinim çok güzel. Ona bir bak.
Maşallah.
Ancak o benim gibi birini hak edecek kadar güzel biri değil. Sen de aslında çok fena sayılmazsın, şöyle böyle işte. Ama onun gibi bir kızı hak edecek kadar da yakışıklı değilsin.
Ne?
Aslında çiftlerin tam uyumlu olması bence çok daha iyi olur. Yoksa hayat gerçekten çekilmez olur. O yüzden benim bir fikrim var. Yani böylece her ikimizin de ileride çok daha mutlu bir hayat sürebilmesi için. Sen gel benim gelinimle evlen, ben de seninkiyle evleneyim. Annem bana hep yakışıklı oğlum derdi. Sen çok güzel bir kızla evleneceksin. Şimdi ben çok yakışıklıyım ve o da çok güzel. Birlikte mükemmel oluruz değil mi?
Elbette öyle. Sen bu kadar yakışıklı, o da bu kadar güzel. Vay canına. Mükemmel çift.
Niye onunla dalga geçiyorsun? Gitmesini söyle.
Bu arada bayım, siz ne iş yapıyorsunuz?
Kasabım. Benim dükkanım Dongri'de, 2. caddede.
Vay be, çok iyi. İkiniz de kasapsınız. Biriniz bıçak kullanıyor, diğeriniz de dilini kullanıyor. Pabuç kadar uzun dilini.
Bayım, sizin buna bir itirazınız yok değil mi? Sizin gelininizle benim gelini artık değiştirelim.
Ne yapıyorsun? Onu yollasana. Lütfen.
Kabul mü?
Bayım, ben bunu kabul edemem. Bunu yapamam. Tamam mı? Benim Sara ile evlenmeme karar verildi. Sen gelininle evlenmek istemiyorsan o zaman onunla evlenme. Ama şunu unutma. Eğer o gelin gerçekten iyi bir insansa bir gün ona zaten aşık olacaksın. Hem zaten güzellik önemli bir kriter değil. Huyu daha önemli. Tamam mı? Hadi şimdi git artık.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Bakın, ilk sıra sizin.
Biz Flash Haber'den geldik. Burada çok yanlış bir şey yapıldığı haberini aldık.
Sanırım gazetecileri Fatih abi buraya yolladı.
70 yaşında bir adamı genç bir kızla evlendirmek çok yanlış bir şey.
Hayır bayan, burada böyle bir şey yok. Burada gördüğünüz bütün çiftler kendi rızasıyla evleniyor.
Gelin, sizi ilk çiftle tanıştırayım. İşte bu. Damat adayımız. Abdülraşit Han.
Biz 10 numaraydık. Neden sıralamayı tersten başlatıyorlar ki?
Ve gelin de Sayra Tarık Enver. Şimdi söyleyin, bunun neresi yanlış?
Şimdi ikna oldunuz mu bayım? Görevli. Nikah başlasın.
Ne yapacağız?
Evleneceğiz.
Sayra Tarık Enver, Abdülraşit Han'ı yasal kocan olarak kabul ediyor musun?
Hayatımı mahvedemem. O yüzden seninle evlenmem ben.
Kabul ediyorum.
Kabul ediyorum. Sen asla hayatımın bir parçası olamazsın.
Hayat bizi yine aynı noktaya geri getirmiş durumda. Yani ilk başladığı yere. Kendi nikahımıza. Sonsuz bir nefretle başlayan bu yolculuğun her adımı ve bu yolculukta bıraktığımız her iz kolayca görülebilir. Bu hikaye sonsuz bir nefretle başladı. Ancak bugün fark ediyorum ki aslında çok yol almışız. Yavaş yavaş aynı yolda ilerlemiş, arkadaş olmuşuz. O benim için tamamen bir yabancıydı. Yavaş yavaş onu anlamayı öğrendim. Belki de en iyi damat odur. Ve hatta en iyi enişte.
Hem o annemle babama da her zaman çok iyi davrandı.
Baba hesabına 1.2 milyon rupi yolluyorum.
Henüz ona aşık olmadım. Ama bu kadar iyi bir dostsa aşka zaten ne gerek var? Onu hep bir düşman olarak gördüm. Ama yine de evlendim. Ancak şimdi o benim dostum ve yoldaşım. Bu evliliğe evet diyorum.
Sayra Tarık Enver, onu kocan olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum. Ediyorum.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sen Abdülraşit Han, Sayra Tarık Enver'i yasal karın olarak kabul ediyor musun?
O asla değişmeyecek. Her zaman aynı kalacak. Anlaşılan benimle bir kere evlenmek bile onu tatmin etmemiş. O yüzden bir daha evlenmeye hazır. Hatta bu sefer utanıyor bile. Bana aşık olduğunu sanmıyorum. Bir zamanlar bu aptal kızdan kurtulmak için bu kadar çabaladığıma inanamıyorum. Onun hayatımı mahvettiğini düşünüyordum. Onunla yaşamanın benim hayata dönük sorumluluklarımı anlamama yardım edeceğini hiç düşünmemiştim. Bu aklıma bile gelmedi. Ancak anladım ki bu kadar inatçı davranmasında bir hayır varmış. Çünkü şu an yanımda olmasaydı hayatta birçok şeyi kaçırmış olacaktım.
Sadece beni değil, bütün ailemi idare etti. Bu çılgın kız abim Fuad'ı kurtarmak için her şeyi yaptı.
O zamanlar yanımda sadece Alya vardı. Bana çok yardım etti. Benim için bütün mücevherlerini satıp kuyumcuya verdi.
Sen de aynını yapardın. Ya ne yapacaktın? Barkat'ı bulacağım.
Bugün kardeşimi bulmak için hayatını riske edip benimle geldi. Ve benimle ikinci kez evleniyor. Artık benden istese bile kurtulamaz.